Evet, Samsun.
Evet. Samsun'da da görüldüğü gibi eğitim, sağlık, adalet, emniyet, enerji, ulaşım her yönüyle hakikaten çok çok farklı bir değişim yaşadık, yaşıyoruz. Devlet Su İşleri olarak, Toplu Konut İdaresi olarak birçok adımlar atıldı. Tabii bu dönem artık büyükşehirde mülki sınırlar belediyenin sınırları haline geliyor. Belli bir çap değil, mülki sınırlar olarak böyle bir hizmet imkanı yakalayacağız. Gerek genel gerekse yerelde atacağımız adımla artık Samsun'da hem tecrübe var, hem dinamizm var ve hem siyasi gücümüz var. El ele çok daha güzel bir Samsun'u en ücra köşeye kadar ihya edeceğiz ve belediye başkan adayımız, belediye başkanımız Yusuf Ziya Yılmaz.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Yusuf Ziya Yılmaz, 1951 yılında Samsun'da doğdu. İlk orta ve lise öğrenimini Samsun'da tamamladıktan sonra İstanbul Devlet Mimarlık ve Mühendislik Akademisi'ni bitirdi. Karayolları Genel Müdürlüğü İkmal Şube Müdürlüğü yaptı. 1999 yerel seçimlerinde Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Yılmaz, 2004 yerel seçimlerinde ikinci, 2009 yerel seçimlerinde de üçüncü kez Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilmiştir.
Evet, şimdi il başkanımızı ve milletvekillerimizi huzurunuza davet ediyorum.
Evet.